Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzeller güzeli oyuncu Ceyda Ateş hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmadan geçmeyin lütfen. Şimdi Ceyda Ateş hakkında bilgiler vermeye başlayalım. Ceyda Ateş on Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. bir altmış bir boyundadır. Terazi burcudur. Karadenizli bir ailenin kızıdır. Aslen Orduludur. İstanbul'da doğup büyümüştür. Babası banyo inşaat işleri yapmakta, annesi ise ev kadınıdır. Bir erkek, bir de kız, iki kardeşi vardır. iki bin on sekiz tarihinde Buğra Toplusoy ile Miami'de evlenmişlerdir. Ceyda Ateş çocukluk yılları hakkında şunları ifade etmektedir. beş yaşındayken keşfedildim. altı yaşında ilk rolümü kapıp set mesaisine başladım. O günden beri boş geçirdiğim bir yıl olmadı. İlk dizimde rol aldığımda altı yaşındaydım. Özellikle psikolojik olarak çok yorulduğum zamanlar oldu. Ama bu işin faydalarını da gördüm. Mesela kendi ayaklarım üzerinde durmayı öğrendim. Özgüvenim yükseldi. Okulla ilişkim zorluklarla doluydu. Çünkü sürekli sette bulunmam gerekiyordu. Bir yandan da tiyatro eğitimi alıyordum. Bir yandan da tiyatro eğitimi alıyordum. Zorlu bir süreçti ama bu tempoya alıştım. Hatta zamanla sevdim, mutluydum yani diyerek anlatmıştır. Ceyda Ateş eğitimini de Barış Manço Kültür Merkezi'nde tiyatro eğitimi almıştır. Hayatının dönüm noktası olarak anlattığı olayı ise şöyle özetleyebiliriz. beş yaşındayken katıldığım bir güzellik yarışmam, yarışmasında hayatımın akışını değiştirdi. Babam anneme bir müşterisinin beni çok beğendiğini, fotoğraflarımı güzellik yarışmasına göndermek istediğini, ona hayır dediğini anlatıyor. Ama fotoğraflarım bir şekilde yarışma jürisine yollanıyor. Sanırım burada ilahi güçler devreye giriyor ya da kaderin rotasının kesinle-, keskinleştirdiği yer. Ne dersen de. Yarışmadan aranıp da babam fotoğraflarımın yollandığını öğrenince beş bin çocuk arasından benim kızımı da, kızımı mı seçecekler, nasıl olsa bizim kız birinci olmaz diye düşünüyor ve yarışma günü o podyuma çıkmama izin veriyor. Ben o gün birinci oldum. Sonra dizilerde rol, rol almaya başladım. Okuldan çıkıp eve gelince önce senaryo ezberi yapardım. Sonra her yıl yeni bir dizi oldu. Hiç ara vermedim diyerek anlatmıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Çiçek Taksi isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Üvey Baba dizisiyle olmuştur. Bu dizide Hatice karakterini canlandırmıştır ve dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır.
Ceyda Ateş kişisel gelişimi için neler yaptığını, yaptığından ise şöyle bahsetmiştir. Boş durmayı sevmiyorum. Eşimin işinden dolayı bir süredir Amerika'da yaşıyorum ve oyunculukla ilgili kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Oyuncu koçum, koçum Rodney Rowland'den dersler alıyorum. Resim çizip tablolar yapıyorum. İleride mutlaka bir sergi açmak istiyorum. Profesyonel at biniciliğim var ve Amerika'da da binmeye başladım. Hedefim oradan lisans almak. Şu ara onun peşindeyim. Zaten hayatımda hep spor var. Eşim Buğra ile yeni yerler keşfediyoruz, geziyoruz. Sosyal yaşantısında neler yaptığından ise şöyle bahsetmiştir. Çocukluğumdan itibaren hep eğitimler ve sosyal aktiviteler ile iç içeyim. Tiyatro okudum, bale eğitimi aldım, on yıl bale yaptım. Farklı uğraşlarla oyunculuğumu besliyorum. Yağlı boya yapıyorum, buz pateni yapıyorum ve profesyonel biniciyim. Yabancı dil eğitimim hep oldu hayatımda. Yurt dışına gidip yeni yerler görmeyi severim. Günlük hayatın stresinden kurtulmak için meditasyon yaparım. Özetle iş harici her anımı, anımı dolu dolu geçirmeyi, geçirmeyi seviyorum diyerek açıklamıştır. Ceyda Ateş düşünce yapısını ise şu sözlerle ifade etmiştir. İleriye dönük planlar yapsam da daha çok anın tadını çıkarmayı tercih ediyorum. Günlük hayatımda doğallıktan yanayım. Bence bir insanı çekici yapan şeyler bilgisi, kendini geliştirmiş olması, konuşmasını, nerede nasıl davranması gerektiğini bilmesi, etrafında saygı uyandıran biri olması, kendine ve tüm canlılara saygı duyması, merhametinin olması çok önemli. Bir insanda bunlar yoksa geri kalanların hiçbiri çok da önemli değil bence. Günlük hayatımda sade, makyajsız ve sporumdur. Çekim dışında kimse bana makyaj yaptıramaz, sevmem. Yaşımın gerektiği gibi cıvıl cıvıl bir Ceyda'yım diyerek anlatmıştır. Set ortamında nasıl biri olduğunu ise şöyle açıklamıştır. Disiplinli ve başarılı olduğum için tercih edildiğimi düşünüyorum. Yaptığım işi görüyorlar ve tercih ediyorlar. Ben işimi çok iyi yaptığıma inanıyorum. Çok disiplinliyimdir. Sette kime sorarsanız sorun işime çok bağlı olduğumu söyler diyerek açıklamıştır. Hayattaki mutluluk kaynağını, kaynağından ise şöyle bahsetmiştir. Bugüne kadar rol aldığım yapımlar ve canlandırdığım karakterlerden mutluluk duyuyorum. Her kötü, hem kötüyü hem iyiyi oynadım. İkisinde de insanlar tarafından takdir edildim. Merdivenleri adım adım yavaş yavaş çıkmayı seven bir insanım. Şu ana kadar pek çok dizim var. Kendi yaş grubumdaki oyuncular arasında oyuncuyum diye gezebilirim. Ancak bunu yapmıyorum. Hep bir şeyler öğreniyorum. Daha öğrenmem gereken çok şey var demiştir. Ceyda Ateş'in ilk sinema filmi Çılgın Dershane Kampta isimli filmle olmuştur. Aşk hakkında da şu cümleyi kurmuştur. Aşk hayatımda olması gerektiği yerde, ne çok yukarıda ne de çok dipte, Sıralarsak birinci ailem, ikinci işim, üçüncü aşk diye ifade etmiştir. Hayata bakış açısını ise şu sözlerle anlatmıştır. Hayatımda olmazsa olmaz dediklerim ailem, köpeklerim, işim ve değerleri, değerlerim. Bence insan kendine, kendine ulaşılabilir hedefler koyarsa ya da zaten istekleri ulaşılabilir hedeflerse başarılarından tatmin olabilir. Ama tabii ki o hedefleri sürekli yenilemek kaydıyla. Ben kendi hayatımda koyduğum hedeflere birçok kez ulaştım ve mutluyum bu anlamda ama yol uzun, daha çok hedef var diyerek anlatmıştır. Mesleği hakkında da şu, şunları anlatmıştır. Güzelliğimin avantaj, güzelliğimi avantaj olarak görmüyorum. Yeteneğim olmasaydı buraya kadar gelemezdim. Ekranda göze hoş gelmek elbette çok önemli ama güzellik geçicidir. İki projede insanlar o güzelliğe doyar ve biter. Benim için önemli olan oynadığım oyunu, karakterimdeki duyguyu insanlara geçirmektir. Ağaç da güzel ama sonbaharda yapraklarını döker. Ben, ben böyle olmadım. Her zaman oyunculuğumu göstermek istedim ve öyle de yapacağım. Önce projeye bakarım. Katı kurallarım yok ancak öpüşme ve sevişme sahneleri de belli bir düzeyde olduğu sürece yapılabilir. Sınırı aşarsa zaten yapmam diyerek anlatmıştır. Kariyer planlamasını da kariyer planlamasını ise şöyle anlatmıştır. Bulunduğum noktadan memnunum. Emin adımlarla ilerlemeye devam etmeyi planlıyorum. Şu anda bulunduğum noktaya kendi emeğimle geldim. İyi projelerde yer alarak merdivenleri yavaş yavaş çıkmayı tercih ettim ve çıkıyorum. Bir anda parlayıp düşmektense emin adımlarla çıkmak benim tercihimdir. Bulunduğum noktadan memnunum. Oyunculuğumu daha ileri seviyeye taşımak için de gerekli adımları atmaya devam edeceğim. Bundan sonra komedi yapmayı çok isterim ama onun dışında düşününce beni çok heyecanlandıran, hayal etmemi sağlayan bir sürü rol var tabii diyerek açıklamıştır. Gelecekteki hayallerinden ise şöyle bahsetmiştir. Hayallerim yurt dışında bir şeyler yapmak ve bunun için uğraşıyorum. Diğer hayalim ise şizofren bir kızı veya at üstünde savaşan mitolojik bir kadın savaşçıyı canlandırmak istediğini dile getirmiştir. Hayranlık duyduğu kişiler ise Beren Saat ve Kenan İmirzalıoğlu olduğunu söylemiştir. Rol aldığı dizileri kısaca özetlersek şu şekilde özetleyebiliriz. iki bin ilk dizisi bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Çiçek Taksi isimli dizi. iki bin dört Büyük Buluşma, iki bin dört Cennet Mahallesi, iki bin dört Gizli Dünyalar, iki bin beş Aşk Oyunu, iki bin altı Ah İstanbul, iki bin altı Karagümrük Yanıyor, iki bin sekiz Dolu Dizgin, iki bin sekiz Hayat Güzeldir, iki bin dokuz Elveda Rumeli, iki bin on Yer Gök Aşk, iki bin on iki Böyle Bitmesin, iki bin on üç Firuze, iki bin on dört iki bin on beş Yılanların Öcü, iki bin on beş Tutar mı Tutar, iki bin on altı iki bin on yedi O Hayat Benim, iki bin on dokuz iki bin yirmi Çocuk dizilerinde rol almıştır. Ceyda Ateş hakkında, e, bilgiler vermeye çalıştık. Onun hakkında, e, onu daha yakından tanımaya çalıştık. Umarım hakkında güzel bilgiler edinmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda